Evet değerli arkadaşlar.
Yanlış ya.
Bakınız. Besinler Kahoot'umuz başlıyor. Haydi bakalım. Yediğimiz içtiğimiz gıdaların bütününe verilen ad nedir demiş. Herkes kendisi hemen işaretliyor. Çok basit. Evet, sessizce işaretleyelim.
Hocam geçin.
Daha var, işaretleyecekler var.
Öğretmenim bekleyin.
Dolmadı. Geçiyorum. 4, 3, 2, 1.
Öğretmenim bekleyin.
Evet, aferin.
Yes be.
Besin diyoruz arkadaşlar. Hepsine besin.
Hocam sağ en altta gıda vardı. Ben gıda sanmıştım besinin deyince.
Eyvah. Dikkat. İkinci soru.
Öğretmenim pin ne?
Pinimiz şimdi gelir aşağıya. 36, 53, 76. Yapıcı onarıcılara ne diyorduk?
36.
Yapıcı onarıcılara.
Hocam 25 sorunun 25'ini de yapacak mıyız?
Hızlı olursanız yapacağım.
Öğretmenim geçin.
Hızlı olursanız yapacağım. Evet, protein doğru cevap.
Hadi devam edelim.
Hocam 6.
Berat, Yaren, Irmak, Erva, Yağmur.
sıradayım.
Buyurun efendim. Üçüncü soru. Karbonhidratlar sindirildiğinde vücudumuzun hangi ihtiyacını, karbonhidratı ne için alıyoruz? Evet.
Hocam direkt sorular akıyor. Devam ediyorum.
Hızlı. Hadi bakalım.
Bence de hocam yani kolaymış.
Hadi geçiyorum.
Kolay.
3,
Yanlış
Geçin geçin.
2, 1 geç.
Yes, 5.
Enerji veriyordu karbonhidratlar.
5. sıradayım hocam.
Mahmut geldi. Evet. Haydi bakalım. Meyve ve sebzede bol miktarda ne bulunuyordu? Meyve ve sebzede efendim.
Hadi. Hocam direkt 20'ye çık.
Evet arkadaşlar, vitamin değil mi? Meyve sebzelerde vitamin var.
Hocam 4. sıraya çıktım direkt.
Evet. Haydi
İyiler.
Direkt.
buyurun. Yağ neyde çok? Yağ içeriği. Yağlar. Yağlıdır.
Ne?
Yağıyla meşhur. Zaten peynir yağı yok. Kabak yağı da yok.
Öğretmenim peynir yağı var.
Peynir yağı var da yani biz peynir yağı kullanmıyoruz. Arkadaşlar 9 kişi niye yanlış yaptınız? Yaren zirvede, Berat, Feyza, Merve, Serra, Irmak devam ediyoruz. Enerji verici doğal bir besin. Enerji verecek. Biliyorsunuz şekerli şeyler enerji veriyor arkadaşlar. Haydi Şimal. Evet. Ahmet Eren'cim haydi.
Geçin öğretmenim.
Enerjiymiş. Çok kolay.
Evet arkadaşlar, tabii ki bal. Hele bir de hakiki.
Ben neye çıktığımı bile bilmiyorum.
Bir de hakiki bal olursa üf var ya o zaman değil mi arkadaşlar?
Balım yok. <laughs>
Hocam hemen devam edelim.
Irmak.
Hocam valla karnım aç zaten canım çekti.
Evet. Hangisi yapıcı onarıcı besindir? Proteinler neyde vardı Feyza Betül bunlardan? Badılcan değil.
Hangisinde? Evet, bu soru birazcık zorlayabilir. Evet arkadaşlar, balık, et ve süt ürünlerinde protein çok.
Aa,
Berat zirveye geldi.
Hocam.
Efendim?
Hocam 7'ye geçtim direkt ondan.
Evet. Ayşe teyzem fazla kilolarını vermek için nokta noktaya gitti. Uzaya gitti. Yok pardon. Doktora, hekime, perhise, diyetisyene neye gitti?
Hocam kesinlikle kesinlikle doktora.
Öğretmenim perhiz ne?
Kesinlikle doktora.
hocam yanlış yapan var ya.
Vallahi en fazla yanlışı katılıyorum.
Öğretmenim perhiz ne?
Efendim?
İşaretli. Perhiz ne?
Neyi anlamadım.
Perhize.
Perhizi derste söyledim ya, bazı şeylerin yenmesinin yasaklanmasına perhiz diyorduk, hatırladınız mı? Perhiz yapmak, bazı şeyler yasaklanıyordu. İşte ne bileyim yağlı yemeyeceksin gibi.
Hadi hocam devam edelim hemen.
Öğretmenim diyet.
Evet, 9.
Hocam hadi hemen hemen hemen.
soru.
Bana cevap çıkacağım.
Hangisinin tamamı düzenleyicidir diyor. Dikkat. Düzenleyiciler neydi? Su, vitamin, mineraldi. Bu soru da zorlayabilir biraz. Evet.
Hocam vallahi cevabı söylemeyeceğim ama gerçekten de zorlandım soruda. Bence yanlış olabilir.
Geçiyorum. Arkadaşlar elma, soğan, maden suyu. Elma meyve, soğan sebze, maden suyu da zaten maden suyu.
Ya maden suyu içen tek ben değilim değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar, Yaren tekrar zirveye geldi. Irmak yukarı, Zeynep Gürbüz yukarı çıktı. Merve Serra. Evet hadi bakalım. Merve. Ekmek, zeytinyağı, peynir, havuç hangileri bitkisel, bitkilerden elde ediyoruz? Bu da kolay bir soru. Yani Belma yanlış yapan olmaz diye düşünüyorum.
Hocam vallahi.
Hayır çok yukarılara çıktım.
Doğu Usta yazıyor. O bizim Doğu'nun kardeşi mi? Doğu Usta yazan kim? 5. sınıftaki Doğu'nun kardeşi mi? Doğu senin ne işin var orada?
Ya doğru değil ya, ben de Kürt falan sanırım.
Doğu bu 4. sınıf. Kardeşin mi var? Ha, kardeşim mi Doğu, o kim? Senin ne işin var Doğu orada? 5. sınıfların dersi değil ki bu, 4'lerin dersi Doğu. Evet. Doğu yanlış derse girmiş. Evet.
Yanındaki kim? Yazsana bana. O kim? Evet. Doğu, yanındakini yaz. Evet arkadaşlar. Bakın bitkisel kaynaklı diyor. Zeytin ve yağı biz bitkilerden elde ediyoruz arkadaşlar. Evet, Fatma Nur gördük. Fatma Nur geldi. Fındık, fıstık, badem, ceviz gibi yemişler de protein içerir mi? Bilemiyorum, ben size soruyorum.
Ay.
Evet efendim, haydi. Doğru yanlış.
Ya, hayır, hayır.
Hocam toplam kaç soru var?
25.
25.
Evet arkadaşlar doğruydu. Bunlar da protein içerir. Fındık, fıstık, badem. Dikkat edin. Muhammed Berat tekrar zirveye çıktı. Devam ediyoruz. Proteinler vücudumuzun büyük gelişmesini sağlamaz demiş. Sağlamaz demiş.
Bunun cevabını bilemedim.
Evet, yanlış olacaktı. Sağlardı. Geçelim.
Hocam ben yanlışlıkla yani ben yanlış olduğunu biliyordum sonra ne olduğunu ama neye tıkladığımı bilmiyordum.
Yusuf soruyu çöz.
Eski yanlış.
Geçiyor millet. Evet, bu arada dersi uzattım. Biliyorsunuz ders bitti normalde. Evet. Proteinlerin fazla alınması az alınması kadar zararlıdır. Habire protein yesek olur mu Zeynep? Sabah akşam protein yiyelim. Et yiyelim. Kahvaltıda da et yiyelim. Öğlen yemeğinde de et yiyelim. Süt içelim.
Hocam ben 12'den çıkamıyorum.
Çıkarsın, bir şey olmaz. Evet.
Ben şu anda yarışıyorum.
Haydi sen buraya odaklan. Sadece hayvansal şeylerde mi protein var acaba? Yani hep hayvansal yiyince mi protein oluyor? Sanki biraz önce ne dedi? Fındık, fıstık, badem, ceviz falan da dedi, değil mi?
Sanki.
Hocam geçin, geçin, geçin hocam, geçin.
Geçiyorum. Evet, yanlıştı. Sıralama değişmedi. Mahmut geriden geliyor diyor. Hadi bakalım.
Ben 15.
Beynimizin kullandığı tek enerji kaynağı karbonhidrattır. Bunu söylemiştim.
Hocam geçin, geçin. Çok hızlı geliyor. Birkaç kişi de yapmasın.
Evet, geçtik. Arkadaşlar doğru. Beynimiz karbonhidratla, şekerle besleniyor arkadaşlar beynimiz. Zümra yukarı geldi. Evet, devam ediyoruz. Karbonhidratları bolca tüketmezsek vücudumuz zarar görür.
Mu acaba? Geçiyorum. Geçtim. Arkadaşlar yanlış. Bol tüketmemize gerek yok. İhtiyacımız kadar.
Hocam doğru yaptım ama yine aynı sıradayım.
İlerlersin, bir şey olmaz. Çocukların en sevdiği şekerli besinlerde karbonhidrat bulunmaz mı acaba? Doğu, arkadaşın da sen 4. sınıf dersine niye girdin? Arkadaşın grupta sen onun yanına mı gittin? Ne yaptın anlamadım Doğu. Sizin de dersiniz daha sonra. Bu 4. sınıf dersi. Sen 5. sınıfsın.
Hocam geçin hadi. Geçin hocam.
Evet yanlış arkadaşlar. Çünkü şekerli şeylerde karbonhidrat çoktu. Siz de seviyordunuz.
Ya öğretmenim.
Serra, Merve Serra tekrar geldi. Yağlar da karbonhidratlar gibi vücudumuzun enerji ihtiyacını karşılayamaz mı acaba?
Çok ileride yaptı.
Hadi bakalım. Geçiyorum.
Geçin hocam geçin hadi geçin hemen.
3, 2, 1, fısır. Evet yanlış arkadaşlar. Yağlar da enerji verir ama biz öncelikle karbonhidratları kullanıyoruz demiştim derste. Zaten çoğu kişi doğru yapmış. Lina da geldi yukarı. Hadi bakalım. Uzun süre aç kaldığımızda karbonhidratlardaki enerji yeterli olmaz. Enerjiyi yağlardan alırız. Biraz önceki soruda zaten söyledik. Yağlardan da enerji ne yapıyoruz? Alıyoruz.
Geçin ya hemen 20 olduk.
Haydi 3, 2, 1, 0 geçiyorum.
Geçin hocam geçin geçin.
Evet doğruydu. Ya söylediğim halde yanlış yapan var. Eyvah. Evet Lina ve Irmak. Fazla yağlar depolanmaz. O zaman bu ne? Bu karnımızda birikenler ne?
Hocam kopya verdiniz bile hemen geçin.
Evet 3, 2, 1, 0 geçiyorum.
Geçin hocam geçin.
Hala yapmayanlar var.
Hocam geçin.
Yanlış arkadaşlar. Yağlar depolanıyor. Göbek niye oluyor göbek yağımız? Göbek yapmışsın diyorlar ya. Evet efendim. A, D, E, K vitaminleri vücutta emilmesi için yağ ihtiyaç vardır.
Son soru var.
Ha, bu söylemeyeyim de. Sonra söyleyeceğim çünkü. Bazı vitaminler suda erir, bazıları yağda erir.
Bilmiyorum. Bu ne ya?
Acaba?
Aa.
Birazcık söylemeyeyim bunu. İki tür vitamin var. Suda eriyen vitaminler, yağda eriyen, emilen vitaminler. Ama bu sizin için çok ileri bir bilgi ya. Bunu koymasalar iyiymiş. Geçiyorum.
Hocam bunu yapamazsam.
Arkadaşlar ADEK vitaminleri çoğu kişi doğru yapmış. ADEK vitaminlerinin emilmesi için yağa ihtiyaç vardır. Doğru arkadaşlar. ADEK diyoruz ona. A, D, E, K.
Birinciyim çok güzel.
Belma geldi.
Hocam hemen.
Evet, Belma'yı gördük. Vitaminleri vücudumuza yeterli almazsak hastalıklara karşı direncimiz azalır. Derste söyledik bunu da.
Hocam geçin direkt 20 oldu.
Portakal yemek, değil mi? Evet. 3, 2, 1, 0. Evet arkadaşlar doğrudur. Direncimiz azalır. Irmak geri geldi. Haydi bakalım. Mineraller su gibi bütün besinlerde bulunmaz.
Hocam son iki soru.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Yanlış arkadaşlar. Mineraller de su, evet bütün besinlerde yok ama su bütün besinlerde var. Değil mi? Su bütün besinlerde var. Unutmayalım.
Ah be.
Mineral yok. Bakalım bu 7 kişi kim? Sıralama nasıl değişecek? Evet, Ensar yukarı çıktı. Evet, Berat zirveyi aldı. Merve ikinci. Yaren, Ensar ve Lina. Devam ediyoruz. Daha 2 soru var. Her şey olabilir. Okumuyorum. Siz okuyun, siz cevaplayın.
Hocam geçin geçin geçin.
Aa, evet arkadaşlar güzel. Bir kişi yanlış yapmış sadece. Son soruya bakalım ne olacak? Ensar 8 cevaplık seri yapmış. Sonradan açılmış Ensar. Bol su içmek vücudun beslenmesini dengede tutar mı acaba?
Hocam geçin.
Ay yanlış.
Nereye geçeyim? Son soru zaten. <laughs> Evet.
Hocam zaten terden ölüyordum. Şu an sudan ölüyorum.
Evet değerli arkadaşlar. 6 kişi niye yanlış yaptınız? Su olmadan olur mu? Dengede tutuyor tabii ki. Evet bakıyoruz. 3 numara Ensar Yıldırım. 2 numara Merve Serra. Ve Top of the Band Muhammed Berat oluyor değerli arkadaşlar. Evet böylelikle bayağı bir uzattık dersi. Dördüncümüz Lina, beşincimiz Yaren oldu. Tebrik ediyoruz değerli arkadaşlar. Birinci arkadaşımıza Tadelle Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Kendinize bakın.
Görüşürüz hocam.
İyi hafta sonları diliyorum.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
Ekran kaydı al.
Allah'a emanet.
Evet arkadaşlar, dur kapatıyorum ama kapanmıyor. Niye kapanmıyor? Çok ilginç.